Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere H P laptoplarda BIOS nasıl güncellenir bunu göstereceğim. BIOS yazılımı çok önemlidir. BIOS yazılımına bağlı fan devirleri, onun dışında bilgisayarın daha stabil çalışması, Windows'tan ayrıca yani bilgisayarın ana bileşenlerini, işlemci kontrolü, ekran kartı kontrolü, fan kontrolü, U S B'lerin kontrolü, E C'ye bağlı olsa da yine BIOS adı altında geçer bunlar. Tüm bu kontrollerin güncellenmesi gerekli. Aksi takdirde mesela fanınız sıkıntı olabilir. Şu anda bende, e, fanda şöyle bir sıkıntı var. Isı seksen dereceye geçmeden fanı açmıyor. BIOS'tan, e, düzenliyorum. Onun Always On Fan özelliği var. Fakat yine de işe yaramıyor şuradan. Eğer şu anda da çıkarsa direkt göstereceğim sizlere. Onun dışında D X Diag'da da F yirmi bir sürümünde olduğunu görebiliyorsunuz. E, H P laptop modelimiz bu. Fakat sistem modeline göre lütfen BIOS'u aratmayın. Lütfen seri numaranız şurada zaten var. Şöyle göstereyim. E, bu da H P Support Assistant yazılımı. Buradan, e, direkt olarak H P BIOS'unuzu güncelleyebilir ve tüm driver'ları yükleyebilirsiniz. Bunun kendi içerisinde driver güncelleme var fakat BIOS'u güncellemiyor. Bu yüzden şuna sağ tıklıyoruz, kopyalıyoruz. Şu H V'de göstereyim mesela. Şu anda elli altı derecelerde. Yük altına girdiğinde belli bir süre sonra fanı tamamen kapatıyor. seksenlere doksanlara gelmeden açmıyor. Ben de bunu istemediğim için BIOS'unu da hem de daha güncel tutmak için bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz ve H P Laptop Driver yazıyoruz. En bas-, en başta çıkan siteye giriyoruz. Ardından burada dizüstü bilgisayarı seçiyoruz. Buraya kopyaladığımız seri numarayı yapıştırıyoruz ve gönder diyoruz. Benim bilgisayarımın şu anda işletim sistemini soruyor. Ben Windows on bir kullanıyorum. Burada hangi sürümde olduğunu da seçin diyor. Seçtikten sonra kendi otomatik algılama da var ama sadece ben BIOS'u güncelleyeceğim için bunu indiriyorum. Hadi başlayalım diyor. Başlayalım. Evet. Kendisi kendi yazılımıyla entegre şekilde yüklemeye başlayacak. Şimdi yükle diyorum arkadaşlar. Sonraki diyorum. Eğer sizde bu çıkmasa bile şu bölüm çıkacaktır. Otomatik indirmiş olacaksınız. Sonraki diyoruz. H P, e, BIOS güncellemesine gerçekten iyi bir firma. Şimdi arkadaşlar farklı bir ekran çıkması gerekiyor yükleme ekranı için BIOS'u. Evet, şu anda bakın A M I. Bizim BIOS'umuz da A M I'ydi zaten. Buradan hemen next diyoruz. F yirmi altıya update diyor. Create Rework, e, Flash Drive diyor. Yani buradaki seçenekler şu. İsterseniz Flash Drive'a yazıp buradan BIOS'u yükleyebilirsiniz. İsterseniz, e, BIOS'u kopyalayabilirsiniz ama biz update yapacağız sadece. Bilgisayarın lütfen prize bağlı olduğundan emin olun. Herhangi bir ayarı kurcalamayın lütfen. Veya bilgisayarınızı kesinlikle kapatmayın. Bilgisayarınızı kapatmanız durumunda bilgisayarınız zarar görebilir. Bunu kesinlikle unutmayın.
Bekliyoruz. Copying the update dedi. Restart now diyoruz ve bilgisayar, e, şimdi BIOS update'i yapacak. Evet arkadaşlar, ünlü ekrana geldik. Writing new BIOS image diyor. iki yüz elli altı bloktan oluşuyor ve şu anda tek tek hepsini yazıyor. Kesinlikle bu ekranda fişini çekmeyin ve kapatmayın. Özellikle söylüyorum. Çünkü bu ekrandayken bir şey olur diye korkup kapatıyor bazı insanlar ve bilgisayarınız ne yazık ki bir iş dediğimiz açılmaz duruma geliyor. Bu çok önemli bir işlemdir. Formatla karıştırmayın. Formatı istediğiniz zaman kapatıp daha sonra tekrardan sıfırdan kurulum yapabilirsiniz ama bu işlem için sistem yöneticisi veya garantiye göndermeniz gerekli. O yüzden lütfen BIOS update yaparken bilgisayarınızı kapatmayın kesinlikle. Bazı laptoplarda da fan devri ani olarak yükselebiliyor. Bunda şu anda öyle bir durum yok. Stabil çalışıyor. Yani belli bir tutarda çalışıyor. Ani bir yükselme yok. Mesela gaming laptoplarda, H P'lerde fan devri tam devirde çalışaraktan bilgisayarın olası ısı veya herhangi bir sorunla karşılaşmaması için olabildiğince sistemi stabil tutmak için, ısı değerlerini düşürmek için fan devri turbolu çalışabiliyor. Bu yüzden korkmayın. Bu işlem yapılırken de bilgisayarınız, e, üç dört kere yeniden başlayabilir. Ekran gidip gelebilir. Kesinlikle korkmayın ve bilgisayara dokunmayın. Özellikle söylüyorum çünkü bazı arkadaşlar dokunuyor, ondan sonra işte benim bilgisayarım bozuldu, bana irtibat kuruyorlar. Fakat ne yazık ki benim de elimden gelen bir şey yok. Ya iyi bir tamirciye götürmeniz lazım garantisi yoksa, garantisi varsa kesinlikle bilgisayarınızı açtırmayın ve garantiye yollayın. Bu arada arkadaşlar bu işlem kesinlikle bilgisayarınızdaki verilere zarar vermez, verileri silmez. Aklınızda bu da bulunsun. Bu da çok sorulan bir soru. Hiçbir veri bu BIOS update sırasında silinmez. Sadece, e, yetkisiz kişilerin dokunuşu sonucu kendi verilerinizi kaybedebilirsiniz. O yüzden lütfen bilgisayarınıza sahip çıkalım. Evet, bilgisayar kapandı. Fan çalışıp çalışıp duruyor şu anda. Şurada bir güç tuşu vardı ama ışığı yok. Evet, ekran gidip gelip geliyor. Özellikle bu bölümleri kesmiyorum arkadaşlar ki siz de başınıza gelirse korkmayın. Neyse ki kamera netlemedi, evet. Şu anda biraz netledi. Evet, bilgisayar kendinden açıldı. Şimdi bakalım arkadaşlar, burada yapmamız gereken tek şey buraya girip D X diag yazmak ve enterlamak. Yaklaşık yedi dakika içerisinde bilgisayarımızın BIOS'unu güncelledik. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızın BIOS'u artık güncel sürümde. Ve daha güncel sürümler çıktığında da tabii ki de güncelleyin. Bu çok önemli. Bilgisayarınızın daha stabil çalışmasını sağlıyor. Evet, şu anda fanlar bir anda coştu. Bakalım ısı değerlerimiz neymiş. Şöyle. Bakın yetmiş altı dereceye çıkmış, hemen soğutuyor. Az önce doksanlara çıkıyordu. Yani bilgisayar açtığında burası doksan oluyordu ama şu anda yetmiş altılarda hemen de soğuttu. Yani fan devrini biraz daha arttırmış ve stabilite artmış durumda. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de oyunlarda F P S artışı olur mu diye sorular soruluyor. Arkadaşlar Ee, eğer BIOS update'in içerisinde, yani güncelleme notu paylaşan bir update varsa orada inceleyebilirsiniz. Genelde bu sorunlar bilgisayarda çalışmayan bir aksamı onarmak ve stabiliteyi arttırmak amaçlıdır. Yani daha stabil çalışmasını sağlamak amaçlıdır. Bu stabilite artışlarında da tabii ki oyunlarda da F P S artışı görülebilir. Ama her BIOS update kesinlikle oyunlarda F P S arttıracak diye bir şey yok. Bunu da unutmayın. Bunu da not olarak ekleyeyim. Ve arkadaşlar stres testinde ise şöyle göstereyim. Maksimum yetmiş dört dereceyi gördü. yetmiş civarlarında. Yani ağır yük altında bile fan devri son derece düşük ve ani yükselişler olmuyor. Fan da aniden çalışıp bir anda kafamı ütülemiyor. Gerçekten stabil bir performansa kavuştu. Ee, genelde güncellemeyi kontrol ediyordum ama bilgisayar zaten ben kullanmadığım için şu anda geçici süreliğine kullanıyorum. O yüzden elime geçti. Direkt BIOS update'i de yaptım. Şu anda sorunsuz çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Artık arkadaşlar bilgisayar otuz altı otuz dokuz derece arası çalışıyor. Arada daha da düşüyor. Maksimum hani elliyi bile görmüyor. kırk dört kırk beşte normal kullanımda bu şekilde arkadaşlar. Yani BIOS update çok önemli. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.